Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir çekiliş, çekiliş yapacağım arkadaşlar. Ne çekiliş yapacağız biliyor musunuz? Telefon. Bunun için e, otuz aboneye gelirsek ya da elli aboneye gelirsek, en az elli aboneye gelirsek bu Oppo A beşi size hediye edeceğim arkadaşlar. Bakın telefon içinde. Birçoğunuz diyor ki bu yalan diyorum ben. Yalan diyoruz diyorum ben diyorsunuz. Ama hayır, bu yalan değil. Gerçekten bunu size hediye edeceğim. Tek yapmanız gereken abone olup ve like atın. Eğer bu videodan çok aboneler, abonelikler gelirse ve yorumlar, beğenmeler gelirse bunu size hediye edeceğim arkadaşlar. Ama o videomuza, bu videomuza işte o videomu ya bu videomuza çok bir like gelirse, like patlaması gelirse bunu tam o istediğim like patlaması geldiğinde o tam o zamanki abone olana bunu hediye edeceğim arkadaşlar. Hadi abone olun ve like atın.